Evet, merhabalar. Bugün e, farklı bir videola sizlerle beraberiz. Aslında bu videoyu çekmek istemiyordum ama e, mecburiyetten çekiyorum. A yüz bir hakkında, A yüz bir'de yaşadığım olumsuzluktan dolayı. Öncelikle bu reklam değil, bir şikayet videosudur. Merhabalar. Bugünkü videomuz bambaşka bir konuyla alakalı. Aslında bir şikayet videosu. Ee, topluma bilgilendirmek amaçlı olsun diyelim. Yani en azından benim de bir faydam olsun. Çünkü mağdurum. Kimden mağdurum? A yüz bir'den mağdurum. beş Şubat tarihinde A yüz bir'den e, bir koli, yani on iki adet süt aldım. Gördüğünüz gibi sütler şu anda burada. Ve bu sütlerin son kullanma tarihi bir Haziran iki bin yirmi beş. Tabi siz ne yaparsınız? on iki sütü bir ayda bitiremezsiniz. Bu sütleri ilk üç tanesini açtığım zaman yoğurtlandığını gördük. Yani bardağa döktüğümüzde yoğurt kıvamına gelmiş, bozulmuş veya kesilmiş mi diyorsunuz, ne derseniz deyin. Bozuk olduğunu tespit ettik. Hadi dedik bir dördüncüyü deneyelim. E artık dördüncüyü denedik. Gene aynı çıkınca bu sefer soluğu hemen A yüz bir'de aldım. Fakat A yüz bir yetkilileri ürünün iade alamayacaklarını söylediler. Yani birebir değişim de istedim ama kesinlikle yapılmayacağını, on beş gün sürenin geçtiğini belirttiler. Daha sonra müşteri hizmetlerini aradım. Müşteri hizmetleri de bir ay geçtiği için mağduriyetinizi belirtiyoruz, bir iade yapamayacaklarını, haber beklememi söylediler. Ben pek ümitli değilim. Onun için bu videoyu çekmeye karar verdim. Ve şimdi sizlerle beraber kapakların bir tanesini açacağım. Çünkü belli olur. Ee, belli olması amacıyla. Yani en azından siz de görün çıt çıt sesini. Ve dökeceğiz bardağa. Burada test edeceğiz. Bakalım bozuk mu değil mi? Öncelikle sabah açtığım sütü göstereceğim size. Bozuk olduğunu belirteceğim. Daha sonra bir tane yeni açacağım. Ki hepsini açmayın. Bakarsınız ararlar, geri isterler. Bu sefer kontrol etmemiz derler. En azından bir tanesini açayım sizle beraber. Elimde diğer sekiz tane daha kalsın. Umarım faydalı olur. Bunu yapmak istemedim. Fakat e, yani insan sattığı ürünün arkasında olmalı bence. Çünkü ürün zaten başka bir markanın değil. Kendi başka bir firmaya ürettikleri kendi markaları süt.
Yani bunu nasıl almazlar? Malın arkasında nasıl durmazlar? Hayret içindeyim. Bir de ben bu ürünü indirimli zamanda aldım. Yani yirmi altı lira gibi, yirmi yedi lira gibi bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Yani belki de indirimi hani sütler bozuk diye mi yaptılar acaba? Onu, onu da düşünmekteyim. Olur mu? Olur yani. Burası Türkiye sonuçta. Evet, sözü fazla uzatmak istemiyorum. Videoya geçelim. Görün bardağı boşalttığımız zaman nasıl bir sonuç alacağız. Umarım e, siz de kararınızı ona gelir, verir ve bu sütü e, alırken eliniz rafa uzandığına e, düşünürsünüz. Alayım mı almayayım mı diye. Evet, geçelim e, sütümüze, bakalım bardağı nasıl boşalıyor. Siz de umarım bana hak verirsiniz. Evet, bardağımız burada. Şimdi, şimdi öncelikle göstermek isterim ki sütün son kullanma tarihi bir Haziran iki bin yirmi beş. Gördüğünüz gibi böyle. Yani halen son kullanma tarihi var. Şimdi bunu bardağa boşaltalım sizlerle beraber. Kendi markası A yüz birin. Hatta bakın Balkan süte yaptırıyor. Yani Balkan sütünün de böyle olması ilginç. Evet, gördüğünüz gibi şimdi ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Bakın şurada tortular var. Şimdi ışık da vuruyor belki. Bakın tortular var. Görüyor musunuz? Yani bir sütte böyle tortu olmaz. Yoğurt gibi olmuş. Hatta bakın şurada şöyle yoğurt izi var. Bakın şurada. Yani tam şurada bir leke var değerli izleyenler. Belki göremiyor olabilirsiniz ışıktan dolayı. Ama süt böyle. Şimdi bir tane daha açıyorum. Gene bir Haziran. En azından sesi duyun. Bakın. Açtım. Kokluyorum.
Bakın. Tam şurada. Kaşık getireceğim. Bakın değerli izleyenler. Gördük mü? Bakın tabakayı. Şöyle. Yani. Bakın şurada da var. Yani sütün hepsinde var. Bu bir önceki süt. Bakın şurada bir tane daha var. Bakın. Gördük diye düşünüyorum. Bakın kaldı. Yani böyle. Tekrar göstereyim. Evet değerli izleyenler, gördüğünüz gibi sütleri gördünüz. Yani içi yoğurt gibi olmuş. Bakın şurada gene yoğurt kıvamında sütler var. Peynir mi yoğurt mu ne olduysa. Yani siz de bana hak verirsiniz diye düşünüyorum. Kararı siz verin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım böyle kötü videolar olmaz. Kendinize iyi bakın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.